Herkese merhabalar. Kerem'in Günlüğü'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere civcivlerin hangi boyutta olursa olsun, ister bebek, ister üç aylık, ister dört aylık, ultra bağışıklık kazandıracak ve tadına bayılacakları mama tarifini paylaşacağız. Bugünkü menümüzde iki adet haşlanmış yumurta. Tabi bu hayvanınıza göre değişir. Kaç adet olacağı. Bir de tulum peyniri, şey çok pardon, lor peyniri. Bu Erzurum'dan geldi bize, biz yiyemiyoruz. Haliyle hayvana da kullanıyoruz. Yani hiç hoşuma gitmedi tadı ama civcivlerim seviyor. Yarısını ona bitirdi zaten. Bugün e, bunu yapacağız. Ardından bir video daha ekleyeceğim. Bu mamanın amacı tamamen şu şekilde. Lor peynirinin sayısız zaten faydası vardır. Faydaların içerisinde bağışıklık kazandırıcı ve ciğerlere, akciğere kadar e, koruma, tamir etme, onarma özelliği vardır. Yani hasta olmasını e, minimum seviyeye düşürür. O şekilde pro-, yumurtayı zaten biliyorsunuz protein ağırlıklı bir besindir. İkisi de birleştiğinde civcivleri atom haline geliyor. Sağlıklı bir civciv ve sağlıklı bir anaç elde etmek istiyorsanız anaçlara vermeseniz de çok sıklıkla vermeseniz de olur ama civcivden en azından üç ayla kadar bunları uygularsanız çok sağlıklı anaçlar elde edersiniz. Bizzat denediğimiz tariflerden hepsi. Şimdi yapılışına geçelim o zaman. İhtiyacımız olanlar hayvanınıza göre değişir. Az ya da çok. iki adet yumurta, lor peyniri, zaten gerisi malum belli. Şimdi hemen yapalım. Kabuğumuzu kenara koyalım. Öncelikle yumurtamızı kesiyoruz. Küçük küçük parça ayırıyoruz. Ve bunu hiç de beceremiyorum. Şöyle. Bir daha nasıl keselim? Şöyle keselim. Şimdi bunları küçük küçük parça haline getireceğiz. İnşallah çok sürmez. Bekletmem sizi. Evet, elimden bir şey göremiyorsunuz. Farkındayım. Ama elimi kullanmadan da yapamam. Küçük olmasının sebebi aradan kaynasın yesinlerdi. Çünkü kimi civciv alışık olmuyor gerçekten de. İzleyen arkadaşlardan ricam kanalıma abone olursa hem bizim için de iyi olur. Biz de artık bir yol kat etmiş oluruz. Daha güzel içerikler yapmaya çalışırız. Zaten şu anda bir gelirimiz yok YouTube'dan. Gelirimiz olacağı zaman da tahmin bile edemiyoruz neler yapacağız. Yakında kümes ziyaretlerine de başlayacağız. Hayvanlar hakkında bilgi vermeye. Zaten bugünkü videomuzda bahsettik. Ee, zaten bu şeyde ekledim, kart olarak ekledim e, videonun üstüne. Civciv ticareti para kazandırır mı? Kuluç, e, bu hobi makineleri var. altmış dörtlük kuluçka makineleri. Onlardan gelir elde edilebilir mi? Onlardan bahsettik. Al satın önemi. Onu da izleyebilirsiniz. Evet, gittikçe küçülüyorlar.
Biraz daha küçülmesinde fayda var. Videolarımıza bir göz atın. Yararlı içerikler paylaşmaya çalışıyoruz. Belki ihtiyacınız olan bilgiler bizim kanalımızda mevcuttur. Göz atarken de abone olmayı da ihmal etmezseniz çok seviniriz. Bu arada ben bu iki yumurtayla kaç hayvan yapıyorum onu da söyleyeyim ben size. Ee, dört, sekiz, on, on beş, on beş tane hayvana yapıyorum bunu. on beş hayvana bu kadar yetiyor. Öyle söyleyeyim ben size. on beş tane iki üç aylık karışık, günlük karışık hayvanları. Tamam. Evet, bunu hallettik. Evet, az da küçülse. Fazla da zorlamamak lazım, boş ver. Tamam, bunu kabımıza alacağız. Bu e, mamayı haftada üç kere verebilirsiniz. Tabii yumurta, artan yumurta fiyatlarından artık ne kadar verebiliriz bilmiyorum da en azından haftada iki kere vermeniz gerekiyor. Sonuç olarak vermiş olduğunuz hayvanın size dönüşü olacak. Lorumuzu da şöyle ekleyelim. Onu da küçük küçük böleceğiz ki hem çoğalsın. Lor e, tuzsuz olanı tercih edin. Fazla tuz kanatlar için pek iyi bir şey değil. Bunu da göz önünde bulundurun. Hatırlatalım. Yenilebilir ufak parçalara böleceğiz. Gagadan geçecek şekilde. Bir de YouTube'un şey videonun altına da açıklama bölümüne satış kanalımızın Facebook ticari sayfamızın linkini bırakıyorum. Sattığımız hayvanları oradan da takip edebilirsiniz. Bizden almış olacağınız hayvanların hepsi bu şekilde güzel biçimde besleniyorlar. Ondan şüpheniz olmasın. Tamamdır. Şimdi bunu da ekleyelim. Evet, dökmeden bir işte yapamıyorum ama nasıl olsa annem görmüyor. <clears throat> Evet. Tezgahı zaten batırdım. Bir saniye. Tamam, bunu karıştırıyoruz. Harmanlıyoruz.
Gözüküyor mu? Gözüküyor. Harmanlaması da çok önemli. Şimdi bir dakika bekletiyorum. Bakın oldukça fazla oldu zaten. Evet, şu rengi alana kadar karıştırdık. Bakın sarı rengini alana kadar karıştırdık. Şey harmanladık. Bitti mi malzemesi? Bitmedi. Elimi yıkayıp devam edeceğim şimdi. İçerisine az bir şey de gene bağışıklık güçlendiren ve birçok faydası olan tahin ekleyeceğiz. Tabii tadını bozmayacak şekilde. Onu da hemen göstereceğim sizlere. Şöyle temizleyelim de gece gece fırça yemeyelim. Geliyorum. Evet, markası hiç fark etmez. Seydoğlu'nunki var evde, ondan ekleyeceğim. Şu kadar, bir kapağın yarısı kadar. Şöyle damlatı damlatı her tarafa gelecek şekilde. Bir kapaktan, yani bir kapağı tam verebilirsiniz dağıtı dağıtı. Sonra tekrar tekrar karıştıralım. Aslında bir buçuk kapak verebiliriz. Ben biraz azaltmışım. Evet, arkadan kahkaha sesleri geliyor. Babam gene bir şey üzüyor. İyice bir karıştırmamız lazım. Evet, civcivlerin afiyetle yiyeceği ve çok sevdiği mamamız hazır. Loru biliyorsunuz ki çok seviyor civcivler. Yumurtayı da zaten seviyor. <coughs> Çoğu da yumurta yiyemiyor ama alıştırdım mı çok güzel yiyorlar. Şöyle topak topak olmayacak. Elinize verirken şu şekilde mamasına koyarsınız. Yapışık yapışık topak topak kalmasın diye. Evet, mamamızın genel görüntüsü bu şekilde. Görüyorsunuz, genel görüntüsü bu şekilde. Kokusuna bakalım. Evet, tahinin kokusu fazla çıkmamış. Güzel. Mamamız bu şekilde olacak. Bunu hayvanınıza, civcivinize üç aylık olana kadar haftada üç kere veyahut iki kere verebilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Üstelik çok da güzel faydası var. Sizler de göreceksiniz. Üstelik bebek civcivinize yedirmeye alıştırırsanız şunun da garantisi vardır ki yedi günde hayvanın kanatlarını çıkarttırıyor. O derece faydalı bir şey.
Bilgilerimiz, bugün akşamki verdiğimiz bilgi gayet yararlı bizce. Denedik, çok faydasını gördük. Sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Memnun kaldı, beğenirseniz yorumlara yazarsınız. Beğeneceğinize de eminim. Kanalımıza destek amaçlı abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.